Lan burayı değil Neydi pumpkin yani? Sen gel bakayım buraya. Aha gel öl lan buraya. Geber lan pit. Benim de raderim var lan, geber. Merak etme. Hemen saldıracağım ona. Geber lan pit. Gel lan buraya, tehdit bitti. Hop, gel lan buraya. Ton ödül nedir bakayım? Ton ödül nedir? Söyle bakayım. Ton ödül nedir? Geber lan pit, geber. Te bir tuna vursana. Neye? Tu hoparlörlere vursana bir. Ya da dur ben vurayım. Ah. E, bu televizyon ne şimdi bana film mi izletecektin gerizekalı? Yok. Sen sen geride kal. Ha, kendimi öldürmem lazım. Ya yanıyorum ha, gözüm. Gözlerim gitti. Aa, aa, ölüyorum. Bunu tam aldığımda kafama vurmam lazım. Aa, kendimi öldürmem lazım. Aa, aa geber lan. Geberdim deme, gebermek istiyorum lan. Gebermek istiyorum lan. Gebermek istiyorum. Gebermek istiyorum. Ha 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 ha. De mor tık yaptana patron, mor tık yap. Demek öyle. Mor tık yapıyorum. Ne oluyor lan? Neredeyim lan ben? Neredeyim lan ben? Gel lan buraya. E, de ne yapıyorsun sen? Titan Melon. Geber lan pit. Geber lan geber. Lan kendine gel, kendine gel, kendine gel. Ananı tikeyim. Ha geber. Ananı tikeyim. <clears throat> Bir dakika bekle. Bekler misin Titan Melon?
O ne lan? Bunun tadına bak ananı. Lan sen onu nasıl kontrol edebiliyorsun? Benim gücüm var ama dur bir dakika, ben kendime gelemiyorum, hayır. Ha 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 ha. İtiniz bitti lan. Ha bir dakika. Gelin lan buraya, itiniz bitti. Gel lan buraya. Ah. Ah. Geber lan pit. Geber lan. Geber. Geber lan pit, geber. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ha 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 ha. Aa, dem. Aa, gidiyorum ben, bay bay. Ben gidiyorum, bay bay. Yine ineyim böyle. Tamamdır. Lan ne olmuştu lan bana, gelin lan buraya. İtiniz bitti. Gel lan buraya, gel lan, gel lan hadi. Geber lan. Senin itin bitti. Senin itin bitti. Geber lan pit. Geber lan. Hıh. Ben katıyorum, bay bay. Lan adam gitti. Elim benim elim neden yanıyor? Benim her yerim yanıyor dedim. Ee, ben tek kaldım. Dey beni affetseniz olur mu? Hayır. Senin götünü şimdi alev alev yakacağım. Götümü mü götümü lütfen bir şey yapma götüm. Bak göt, göt çok pahalıdır, götüme zarar verme. Götüme zarar verme bak. Hadi bay bay. Ne?
Hayır yanıyorum yanıyorum hayır hayır yanıyorum ha. Yanıyorum ha. Ha, ha yanıyorum yanıyorum ha. Ha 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 ha. Aptallar ne oldu hakkında hiçbir fikriniz yok. Ha sen de bir ket lan. E, ne olacak şimdi? Ben de bilmem. Ölmedim, yatıyorum. Havaya bakın. Ne? Merhaba, benim adım Bombadı Mahmut. Tide doğru gidiyorum. Tey benim teyzemin teyzesi doğum yapacak da benim itim tıktı. Bay bay. E, şimdi bana bomba geliyor. Hayır. Ananı tiki. Eh, eh. Aga iyi misin? Aga. Agadım. İyi misin? Eh, ben kötüyüm yat. Eh, ne ölmedi kardeşim. Bayılmıştım amına koyayım. Görmüyor musun halimi? Görsen halimi bak. Kollarım, bir kolum yok. Tabi bu üstteki diyam tek kalmış ve bu da bir dakika. Lan. En dakika bir mermimi amına koyayım. En azından ben tüküreyim. Çünkü tabi benim bir bıraktığım kalmadı. Hiçbir hata almadım. Lan oğlum tabi bıraktığın gitmedi. Benim T T'im gitti. En azından yatıyorum yani. Lan oğlum o yok olmuş. Tuan buradaki burada bir tane bir tahta bir pumkin var da o Tuan da yok. Aga be öldük. Neyse gidelim. Evet gidelim en iyisi.